60'lı yıllarda İstanbul'a gittik. Ayrıldık artık Zile'den. İstanbul'da uzun seneler kaldıktan sonra tekrar döndük. O zaman bu evimiz çok eskiydi. Bunu değil, bu taraflarda bu işte şimdi bunun bahsettiğim burada yıkılan evin şeyini yaptırdık. Orada yaşamaya başladık. Daha sonra da işte buraya yıkıldı. Şey yaptılar. Müteahhitler bu şekilde bize daire verdiler burada. Şu annemin kabları şeyde kaç sırasında yapılmış, burada şey yazar ya da yapılmış. Yok pardon. 2001'de başladığım zamanlar, 2000'de başladım tabloları yapmaya. Takıyorum yerine. Gelip gidip bak bana koyduğu kompozisyon bu. Bunu çalıştım. Geliyor gidiyor bu parlaklar gördükçe ya sen şu elmadan sen parlatma ustasıymışsın ya yahu dedi. Bu kadar dedi sen artık daha gelmene lüzum yok. Git arazide dedi gayet güzel çalışmalarını yap al tuvalini dedi. Ve bu onların bana koyduğu kompozisyon. Gözlüksüz de göremiyorum. 11. 2, 2001. Bu da 2001'de. Bu tablo Dizdaroğlu Konağı. Dedelerimiz işte vefat ettikten sonra kardeşler paylaşmışlar bu konağı. Yarısını buradan yıkmışlar. Eski konak olduğu için cadde sokak tarafına almışlar bu taraf. Babam buraları restore ettirdi, yaptırdı ve biz burada büyüdük. Burada yetiştik. Bahçemiz çok güzeldir. Daha bu tarafa doğru açık bir şey vardır. Uzun.
Bu ortaokuldayken güzel resim yapardım. Böyle kara kalem, çok güzel resimler yapardım. Fakat daha sonra tabii bu çalışmaları yapamadım. Çok sonraları bu iş hayatımdan ayrıldıktan sonra, yani emeklilik dönemimde yağlı boya resim yapmaya özendim. İlgili kitaplar, birçok ustalardan, hatta benim şöyle bir durum var. Burada çok yakın bir dostum vardı. Zile Lisesi'nde resim öğretmeniydi. Fikret Tarhan. Ressamdı kendisi, şairdi. Çok büyük bir insandı o. O benim çok yakın arkadaşımdı. Ondan çok etkilendim. Onun çok büyük faydaları oldu bana. O da böyle tuvalini alır, araziye çıkardık beraber. Muazzam resimler yapardı. Oradan çok benim de şeyim oldu. Etkilendiğim şeyler oldu. Ve dolayısıyla vefat etti o. Onun vefatından sonra ben resim yapmaya tekrar başlamak istedim ve yaptım. İşte bu gördüğünüz tablolar o 2000 senesinden sonraki yaptığım tablolar. Artık bundan sonra pek yapamıyorum. Hayatı bıraktım tabloyu yapmayı. Genelde Zile konulu tablolarım bizim, bak buradaki gördüğümüz tabloda Zile arazisi, Zile Dereboğazı yolları, Zile bizim eski yıkılan evimiz, işte bahsettiğim ev şurası, buranın yerine yapılan ev bu. Onun arka plandaki görünümü bu. Genelde işte Şey çalışıyorum, bak torunlarım orada. Onları yaptım. İşte bir takım şeyler, bir kavun, karpuz kestim orada. Onu canlı olarak çalışmak ondan da. Bu şekilde hep kendi yöremden şey yaptım, konuları seçtim çalışırken. Vallahi saymadım ama 25-30-40 tane tablo vardır tahmin ediyorum. Sergi açamadım maalesef. Pek içimize kapanırız bu konuda. Kendi eserlerimizden, kendi yaptığımız resimlerle iç içe yaşıyoruz, oturuyoruz. İşte evim sergi yani bayağı. Duyanlar, bilenler, arkadaşlar sağdan soldan geliyorlar, bakıyorlar, geziyorlar. Hayret ediyorlar resim mi mesela? Serdar Bey dedi ya bunlar fotoğraf mı falan dedi. Yok dedim ya bunlar benim yağlı tablolarım. Allah Allah dedi ya bu da mı dedi şu resimlerin için. Bu da dedim şey yağlı boya çalışmam. Ben de işte biraz yağlı boya çalışmalarından bütün konuyu aynen işlemeye çalıştım. İşte resim eğitimi görmedim. Ben tekniker işte 2 yıllık yüksekokulu okudum. Yüksek üniversiteye gidemedik biz. Biz 5 kardeşiz. 4. kardeş benim. Büyük kardeşimiz hakimdi. Ondan sonraki abimiz teknik lise müdürüydü. Onun küçüğü işte o da hakim emeklisi. Ondan sonra ben geliyorum. Ben de elektrik teknikeriyim. Benden küçük bir kardeşim, kız kardeşim var. O da Ankara'da ev hanımı. Evet.